Ay, yoruldum. Dayım bana bir tane villa yapmış. 2 saatte değil. Ah, Sermak değil değil mi o? Sermak mıydı neydi? <gasps> Su buldum, su buldum, su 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 su. Ben bunun içine atlarım. Terledim. Üf, üstüm ıslandı. Üstümü ıslattım. Aha, üf. Yedekleri giyeyim o zaman. Bunlar da yedekti. Yedekleri giyeyim. Bir dakika, tamam. Kocaman bir yer var. <gasps> Acaba orası mı? Çok güzel gözüküyor. Oha. Oo, çok güzel. Çok acıktım, inşallah yemek vardır. Dayım bana kralından villa ayarlamış. Oo. Daha demin bir canavar vardı. Oo. Çok acıktım, inşallah yemek vardır. Yoksa çok kötü olur. Böyle bir ev görmedim ben. Bakıyorum içeri. Evet, burada Hüseyin Hüseyin yazıyor. Burada da Hüseyin Hüseyin yazıyor. Burada Hamza Hamza yazıyor. Burada da Muhammed Muhammed. Burada bir şey yok. Oo, yemek istiyordum zaten. Şimdi yerim. Şimdi hiçbir şey yok. Oo, neyse, hırsızlığa girer ama bu Hamza abiden özür dilerim çünkü çok acıktım. Bir de etini alsam şöyle olmaz herhalde. Oh, çok güzel geldi. Bu ne? Sakın atma lütfen. Tamam, atmayacağım. Açsam mı ya? Hiç almam içindekileri. Bakıyorum. Bakıyorum. Baktım. Oo, alacağım, alacağım, alacağım. Ya da yok. Kötü olur. Hayır. Hayır. Bu ne? Çok güzel. Oh, çıkayım ben bu merdivenlerden o zaman. Oh. Ay çok yoruldum, artık geleyim yani. Ha, çok güzel. <gasps> Oo, çok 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 güzel manzara, efsane. Woohoo. Şuraya benim gittiğim yer ya da şura. Evet, burada. İki yerde de su yeri varmış. Serap değilmiş yani.
Şimdi çok yukarıdaymış burası. Aa! Ne? O çok rahat. Oh. Oh. Asansör bile yapmışlar ya. Bu kadar da kral olunmaz. Kıyarsın. Ha bir dakika. Dayım ayarlamamış mıydı bana bunları? Dayım aldı bunu bana ya. Ben istediklerimi alabilirim. Şimdi ne alsam buradan? Acıkmayayım diye kurabiye. Kurabiyeleri severim. Biftek de alacağım. Hamza abi kuşuya bak. Bura benim çalışma yerim herhalde. Adım zaten benim Hüseyin'di. Dur, benim adım Hüseyin ama bana hiçbir şey koymamışlar. Ya ben sinirleniyorum ama. Heh, tamam. Hamza abiye bakalım. Hamza abi'de bir tane iksir var. Bakıyoruz bu iksire. Ah! Canım acıdı. Canım acıdı. Bu iksir nasıl bir iksir ya? Neyse zengin oldum. Fakir bir çocuktum. Şuradan çıkacağım. Bu ne ya? Burada kafaların nesi var? Acaba babam bunu almak için adam mı dövdü? Ha. Ay, içi kanlı kanlı. Ben bunu almayacağım. Gideyim kafamı takayım ya. 3. Atlayayım mı buradan? Ha, şuraya atlayacağım. Ah, ah, acıdı canım. Ama ben şu asansörü çok sevdim. Şimdi yarış yapacağım. Çok hızlı çıkma yarışı. 3, 2, 1. 2 G. Ay. Ha, çok hızlı. Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Kimse beni geçemez, kimse beni geçemez. Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Ve sonra buradan
Ne oluyor lan burada?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye. Bye.